Sen kapanırsın öyle on bir kişi defans yaparsın, Galatasaray koyar, aklın şaşar. İşte böyle bir çocuklar. Maç sonu nasıl çocuklar gibi sevindik ama. Hepinizi üst üste koyup şampiyon olacağız oğlum bak. Hakemlerinizi hepinizi yeneceğiz. Hakemleri de mi yeneceksin la oğlum bak ya, şaka gibisin, gerçekten şaka gibisin. İki tane Galatasaraylı futbolcu havada çarpışıyor. Hakem faul veriyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ulan maç sonu sevincimizi de çaldılar. Her şeyimizi çalıyor bunlar. Nasıl bir şey? <laughs> Bakıyorum da tekrardan ağlamalar başlamış. O zaman doğru yoldayız. Bak benim oyuncuları istiyorsan göndereyim sana, nasıl penaltı atılır öğretsinler. Mertens'i görüyorsun hemen tak klas abi klas ya. Yok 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 nasıl penaltı atılır'a gerek yok. Ama şey olur yani, senin oyuncular gelirse bize nasıl atlanılır, nasıl hakem aldatılır onları öğretebilir evet. Ah ulan be, sezon başından beri hocamız olsaydı, Santos hocamız, başkanımız da Hasan Arat olsaydı bu yarışta biz de olacaktık da oğlum bunlar nasıl yarışıyor ya? İnsan gibi yarışın la, bir o atıyor bir o atıyor. Biz şimdi maç kazanmaya devam ediyoruz. Eee Fener'le derbide nerede? Bizim sahamızda. O yüzden psikolojik üstünlük aslında bizde bizde hepinize koyacağız. Aynen kanka, o değil de Çağlar'la anlaştık. Kulübüyle bir anlaşırsak çok iyi olacak. Çağlar'ı alıyoruz. Yavaşla, kaç tane alıyorsun?